on üçüncü sorunun çözümüyle çözümlerimize devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki grafik nötral yağların sentezi sırasında elde edilmiştir. Nötral yağ bir hatırlayalım. üç tane yağ asidi bir tane gliserolle birleşmiş, bir trigliserit yani nötr yağ, nötral yağ artı üç tane de su açığa çıkmış. O halde şimdi bakın üç birim azalan bir şeyden bahsediyoruz X. O zaman yağ asidi bu. Peki bir birim azalmış Y, o zaman gliserol. Yağ asidi gliserolün üç katı kadar azalmış. Peki üç birim artan T su, Z bir birim artmış trigliserit yani nötral yağ. Artık soruyu çözebilir miyiz? Rahatlıkla. T inorganiktir. Su olduğuna göre inorganiktir. Doğru. Z yani trigliserit üç tane ester bağına sahip arkadaşlar. Yani ester bağı var. Doğru. Bir virgül koydum. Yapı taşı yağ asidi ve gliserol olduğu için, birbirlerinden farklı yapı taşları olduğu için trigliseritlere polimer denmez. Unutma. X gliseroldür. Hayır, X yağ asididir. Y yağ asididir demiş, tam tersi olmalı. Cevabımız D seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. İkinci sorumuz. Siyanür yani hidrosiyanik asit ya da prusik asit olarak da bilinen son derece toksik bir maddedir. Gaz formu olan hidrojen siyanür, renksiz, acı bademi andıran kokulu bir gazdır. Siyanür insan vücudunda, dikkat buraya, E T S adı verilen mekanizmayı engellermiş. E T S hangi organellerde var? Bunu soruyor. Arkadaşlar E T S mitokondride ve bir de kloroplastta bulunur. İki tane organel elektron taşıma sistemi, yani elektronların taşıdığı enerjiden A T P sentezi yaparlar. Bunu A Y T'de sayısal olarak girecek olan arkadaşlar hücresel solunum ve fotosentez konusunda çok daha detaylı öğrenecekler. T Y T için bilmemiz gereken kısmını söylüyorum. E T S mitokondri ve kloroplast organellerinde bulunur. Bu durumda cevabımız yalnız üç A seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Aşağıda omurgalı canlılarda görülen ayırt edici özellik. Ne demek bu? O sınıfta sadece o canlıda görülecek. Bakalım buna göre aşağıdakilerden hangisinin ayırt edici özelliği verilmemiştir? Şimdi omurgalılarda başkalaşım geçirmek kurbağada. O zaman kurbağanınki verilmiş.
Vücut örtüsü olarak dikkat edin, kıl değil, tüy bulundurmak. Tüy kimlerde var? Kuşlarda var. Kıl değil. Olgun al yuvarlarının çekirdeksiz olması memelilerde. Burada küçük tatlı bir memeli var. Kalplerinde sadece kirli kan bulundurmak. Bu da balıkların özelliği. Balıklarda kalp iki odacıklı ve sadece kirli kan bulunur. Diyafram kası bulundurmakta sadece memelilere ait olan özelliktir. Bu durumda yılanın herhangi bir ayırt edici özelliği verilmemiş. Sürüngenlerin ayırt edici özelliği verilmemiş. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Aşağıda mayoz bölünmede gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Bunların mayoz birde ve mayoz ikide gerçekleşenlerini soruyor. Homolog kromozom ayrılması. Hızlıca bir göstereyim. İki tane kromozomun zıt kutuplara çekilmesi. Homolog kromozom ayrılması. Nerede görülür? Anafaz birde. Yani mayoz birde görülür. Buraya biri aldım. Peki kardeş kromatit ayrılması? Yani o zaman da sentromerlerinden ayrılan iki kardeş kromatitin, kromatitin zıt kutuplara çekilmesi mayoz ikide görülür arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki diyagramda bir besin zincirinde bulunan dört farklı canlıya ait biyokütle miktarı verilmiştir. Hatırla bakalım. Besin zincirinde biyokütle yukarıya gidildikçe ne olur? Artar arkadaşlar, unutma. Şimdi beşinci sorumuzda çözüme devam ediyorum. Aşağıdaki diyagramda bir besin zincirinde bulunan dört canlıya ait biyokütle gösterilmiş. Şimdi biyokütle grafiğini hatırla bakalım. En alttan en üste doğru gidildikçe, yani üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe biyokütle azalır arkadaşlar.
Ne artardı bir de onu hatırlayalım. Dokularda biriken zehirli madde miktarı artar. Şimdi o zaman bir burada en altta üretici. Sonra üç, sonra iki, sonra dört sırasıyla gidiyor. Piramidin en üstünde dört, en altında bir var o zaman. Buna göre birinci canlı üreticidir, en altta bulunur. Doğru. üçün birey sayısı ikiden fazladır. Yukarıya doğru gidildikçe birey sayısı da azalır. Doğru. Biyolojik birikim, zehirli madde miktarı birikimi en çok nerede olur? dörtte mi olur? Yanlış, burada en azdır demiş. Dok- yukarıya doğru gidildikçe dokularda biriken zehirli madde miktarı artar arkadaşlar, unutma. Bu durumda cevabımız C bir iki seçeneği verilmiş oldu. Son sorumuz. Bazı tavuk ırklarında siyah kürk, siyah tüy rengine sahip olma ile beyaz tüy rengine sahip olma genleri arasında eş baskınlık varmış. Siyah ve beyaz yan yana geldiğinde eş baskınlık gösterdikleri için alaca, yani hem siyah hem de beyaz tüy renkleri olan tavuklar, horozlar oluşuyormuş. O zaman şöyle diyelim mi? Alacaya e, S B diyelim. Alaca renkli tavuk ile horozun yine S B. Çaprazlayalım bakalım ne olacak? üç farklı fenotipte mi yavru oluşacak? S S, S B, S B, B B. Ne oldu? bir bölü dört ihtimalle siyah. iki bölü dört ihtimalle, yani bir bölü iki ihtimalle alaca, bir bölü dört ihtimalle de beyaz. üç farklı fenotipte yavru oluştu. Eş baskının kuralını hatırla. bir iki bir. O zaman doğru. Siyah horoz ile beyaz tavuğun sadece alaca renkli yavruları olur. Öyle mi? Siyahla beyaza çaprazladım. Ne yaptı? Sadece siyah beyaz. Yani alaca yavruları oluştu. Doğru. Beyaz renkli tavuk B B ve horozun yine B B ile çaprazladım. Yavruların da genotip çeşidi iki olur diyor. Hayır. Sadece B B. Yani sadece beyaz, homozigot beyaz renkli tavuklar ve yine renkleri de zaten beyaz olacağı için e, tek çeşit fenotip ve genotip oluşur. Bu yanlış. Buna doğru demiştik. bir iki C seçeneğinde doğru olarak verilmiş.